Kalaycılık bakır malzeme üzerinde yapılmakta. Eskiden beri yapılıyordu. Çelik ve alüminyum çıktıktan sonra kalay işi bırakıldı. Ama en doğal bakırda yapılan yemek güzel olur. Yoksa diğerleri öyle güzel olmaz. Gerçek tad almak istiyorsan bakırda mesela bir omlet yapın. Bir de çelikli omlet yapın. Bakırın tadı daha farklı olduğunu göreceksiniz. Mesleği, baba mesleği. Ben ortaokul ve lise döneminde devamlı çalıştım. Okul boyunca çalıştım. Babama yardım ettim. Zehirleme şöyle olur. Mesela asitli yiyecekler olduğu zaman kalayı çıkmış olan bir malzemede yemek içinde kalırsa öyle zehirleme yapar. Yoksa zehirleme yapmaz. Kurşun ucuz olduğu için seyyar satıcılar bunu kurşunla yapar. Kalay pahalıdır, kalay parası. Onun için kurşun kullanır. Malzeme olarak kurşun kullanır. O da zehirleme yapar. Ama kalayda olmaz o. Hepsi nişadırlı olur. Nişadır kalayın eritilmesinde gerekli olur. Kalayı eritir yani, o işi yapar. Kurşunu da eritir, kalayı da eritir. Şimdi eskisi kadar eski bilenler bakırdan vazgeçmiyor. Ana mesela omlet tavaları, mesela ufak tencerelerde, büyüklerde yok da ufaklarda yapılıyor. Yapan da yok. Yapan olmadığı için de mecburen çelik ve alüminyum kullanılmakta. Bu meslek unutuldu tabii. Zonguldak bölgesinde biz varız. Başka da yapan yok. Bir kalaya bir kap geldiği zaman, bir bakır geldiği zaman önce temizlenir. Asitle temizlenir. Ezikler düzeltilir. Ondan sonra tezgahta 10 dakikada, 15 dakikada bir tencereyi yaparsınız yani. Sorun olmaz. Bizden sonra yapacak olan yok. Artık son kuşağız yani. Onun için 3. kata koyduk kalayları. Yani dükkanın mesela şurada gördüğünüz gibi hep hazır var. Kalay önceden tezgah buradaydı. Bu hemen şu köşedeydi. Burada hemen yapıyorduk kalayı. Şimdi pek rağbet olmadığı için üst kat aldık. Üst katta biriktiriyoruz. Ayda bir kere açıyoruz tezgahı. Çünkü yapan yok, talep eden de yok. Yüz tutmuş yani, aranmıyor artık. Her şey, herkes kolayına kaçıyor. Her işin kolayına kaçıyorlar. Şunu da alayım olmazsa. Kaldıralım onu.
Şimdi bu kalaysız temizlenecek. Asitle temizlenecek, kumla asitle. Üzerindeki pislik alındıktan sonra kalaya geçecek. O şekilde. Bu kalaylı sağdaki, soldaki de kalaysız.
Ne yapıyorsun anne?
Hangi haber?